Evet, Kayıttayım kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Bursa Ekstrem Park'tayız. Bakalım nasıl bir gün geçireceğiz. Hadi ilerleyelim bakalım. Gel şuradan manzarayı izleyelim.
Bence biraz izleyelim olur. Sonra oyuncaklara binmeye devam ederiz. Arkadaşlar bir de e, bayram tatilinde olduğumuz için çok kişi geliyor.
Hı. Gel şöyle bakalım.
Ama biz size yine de tanıtmaya çalışacağız.
Oo, çok kuyruk var.
Gelin arkadaşlar buradan çıkalım.
Evet, manzarayı izleyelim şimdi. Bursa'da. Timsah Arena'yı görüyorsunuz.
Arkadaşlar size diyeyim, ExtremPark e, <clears throat> Bursa'da içerisine gelebilirsiniz.
Timsah Arena gözüküyor şu an.
Gördüğünüz gibi bakın biz ilk önce buna bineceğiz.
Geçen buna binmiştim, değil mi? Çok güzel.
Evet, geçen buna binmiştik, çok güzeldi.
Harika.
Arkadaşlar bakın. Şuradan geçiyorsunuz, oradan sizi aşağıya doğru bırakıyor. En sonunda aşağıdan şurada bir mekanizma var.
Hı, bak.
Göster. Bak şurada arkadaşlar ip var.
Gidiyor.
Görüyorsun değil mi? Siyah bir ip. Arkadaşlar o sizi yukarıya doğru çekiyor.
Bak gidiyor bak.
Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar oradan inecekler. Aşağı doğru gidecekler. Sonra arkadaşlar şurada ip var. Siz işte arkadaşlar biraz yavaşlatıyor ora sizi. Siz gitmiyorsunuz.
Emre.
Hayır, buradan.
Evet, şimdi zipline'e gireceğiz.
Şimdi zipline'a gireceğiz.
Orası çok kalabalıktı, değil mi?
Orası çok kalabalıktı, çok sıra vardı.
Hı.
O yüzden e, sonra ona bineceğiz.
Burada sanki daha az var gibi ya. Buna gelelim.
İlk önce buna bineceğiz arkadaşlar.
Hı.
Evet.
Emre.
İlk önce ben bineceğim.
Nasıl, heyecanlı mısın? He? Hadi bakalım.
Önce ayaklarını havaya kaldıracaksın. Karşı, karşı kuleye varmadan önce ayaklarını havaya kaldıracaksın. Karşı kuleye varınca ayaklarını yere basacaksın.
Evet biliyorum. Önceden binmiştim.
Aşağıda bekleyin lütfen. Merdivenin aşağısında.
Abi senin o taktığın yasak, haberin olsun. Çıkma ihtimali var mı?
Ne yapayım ya? Şu an yok, taktım artık.
Full sabit mi?
Evet.
Hazır mısın yakışıklı?
Niye yasak?
Abi karşı kulede ve aşağıda biz karşılıyoruz ya sizleri.
He.
Hızlı gidiyorsunuz. O hız etkisiyle bir anda çarpıyorsunuz orada.
He. He.
O sıra o parça senden fırlarsa arkadaşıma çarpabilir.
Ha, o yüzden anladım.
Sabit ama değil mi şu an?
Sabit ya.
Tamam. Karşı kuleye yaklaşmadan önce ayaklarını havaya kaldırıyorsun. Karşı kuleye yaklaşınca ayaklarını mutlaka yere basıyorsun.
Tamamdır. Nisa güzel mi? Gel. Harikaydı. Nasıl?
Ayaklarım tutuşuyor, basamıyorum, hissetmiyorum ayaklarımı. Çok boşlukta kaldım ama güzeldi.
Değil mi? He?
Bir şey yoktu ki.
Aa evet.
Anne parkura. Çok güzeldi. Şimdi şeye gidelim, parkura.
Pa- gel şu şeye binelim. Ona sıraya gidelim.
Buna.
Şuna şuna. Ya şuna ya. Şu şey var ya. Aa bunda çok oo çok sıra var ya.
Bunda çok var. Parkura binelim. Parkur daha iyi. Hem eğlenceli olur hem de uzun.
He.
Daha iyi olur.
O güzel değil ya.
Neye binelim? Sen ona bin. Neye bineceğiz?
Parkura! Parkur! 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 Parkur!
Orada diyor ki abla sen beni tutma, ben seni tutacağım.
Anne parkur! Anne parkur!
Karşıdan gelirken çocuğa bir sarıldım böyle. Abla beni tutma diyor.
Selam. Neredesiniz siz ya?
Siz neredesiniz? Benim ellerim acımaya başladı.
Ne oldu?
Parkurdaydım.
Şuraya bindim.
Aa.
Abi neredesin? Zipline'a çocuğu çekelim bari.
Zipline'da mı?
Oradan en, en yüksek şeye mi oturttular?
Biz zipline'daydık ya. He. Çok.
Evet, şu anda Rodeo'ya doğru gidiyoruz. Boğa'ya bineceğiz.
Anne.
Bakalım kart nerede? Kim biniyor?
Ben. Ablam.
Ok şurada. Ok bu tarafta.
Oka gidelim. Sıra var mı? Yok galiba.
Var var. Yok, sıra yok. Hadi gel. Hadi oka gidiyoruz. Ok atmaya. Hadi Çağlayan. Göster marifetini bakalım okta.
Oğlum ben kürek kullanıyorum, onu kullanamam.
Geçen Mehmet bunu bir kullandı.
Ha.
Şuradan <laughs> bütün kumu bu tarafa taşıdı.
Görüşürüz.
Mehmet at oltayı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Göstereyim hemen. Gözlüğü takabilirsiniz.
Gözle gerek yok, gözle gerek yok ya.
Gözlüğü takabilirsiniz.
Memo sen bunu al istersen, ben onu atayım. Gel. Al. Yok yok bunu al. Yok be. Şunu al. Şimdi tam ortadan on ikiden vuracağım bak. Şeyde Memo. Tamam. Hayır abi. Tamam iyi işte.
Ondan sonra kırmızı gider, mavi gider.
Beyaz. Tamam. Beyaz. Tamam.
Şöyle mi?
Göstereyim abi.
Gösterdim.
Şu şekil.
Hı.
Gördüğün gibi böyle.
Tamam.
Şu çengelden geçirdim.
Sonuna kadar zorlamanıza gerek yok.
Şuraya şey yaptım.
Hadi beyler,
Sonra
Tamam.
herkes aynı anda.
çekiyorsun. Bu kadar abi.
Tamam.
Tamam. Şu çengelden şey çıkmasın ama, olur mu? Şunun için dikkat edelim.
Heh. Tamam.
Bir, iki, üç deyince atıyoruz. Herkes aynı anda.
Bir, iki, üç.
Buralar
Bir tek Mehmet amcam güzel burada.
Şöyle çekiyorsunuz galiba.
Ne Mehmet amca?
Şöyle çekiyorsun abi. Şöyle çekmek yerine şöyle ta şuraya kadar çekebilirsin.
Haydi.
Şöyle göstereyim abi.
Abi şimdi bak.
Bekleyin.
Hani sen şöyle çektin, onun yerine hani
Ama abi.
Anladım.
şöyle şuraya kadar çekebilirsen daha iyi olur.
Anladım. Anladım. Tamam.
Hazır mısın Memo?
Hadi. Dur oğlum. Benim ok bozuldu. Atıyor muyum?
He, bozuldu.
Say.
Bir, iki, üç.
Oo.
Yine siyah.
Bizde kırmızıyı tutturan var mı?
Var.
Sarıyı.
Şimdi tutturacağım abi.
Ben de. Bir, iki,
Bir buçuk saat
üç.
Ee.
Hadi sen geçtin mi?
Hadi.
Dur hadi.
Aynen sağ taraf.
Beyaz kanat sola baksın.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Daha iyi attım bu sefer.
Mehmet amcam ne kadar kötü vuruyor ya.
Oğlum bir tek benim tutanım var şu ana kadar.
Gel sen de.
Hadi lan.
Evet.
<laughs> Benim de kıyıdan.
Benim tam ortada.
Öyle olmaz.
Çağlayan iyi izle.
Bir, iki, üç. Aa, bak. <laughs>
Güzel hadi beyaz kağıdı tuttu.
Oo, aferin kız.
Nisa'ya bak, Nisa göbek.
Aferin kızıma be. Vallahi bravo.
Aferin Nisa.
Ben ondan daha iyi atarım.
Eh.
Ben ondan daha iyi atarım.
Nisa bir de solak ya. Nasıl atıyor lan öyle?
Ee.
Aferin. Oo, hiç titremiyor lan sol el. Oo.
Oo, aferin kız. Vallahi bravo.
Son Osmanlı torunu. Aferin.
<laughs>
Osmanlı tor torununun en kötü ok atıcısı.
Oğlum hiç titremiyor lan Nisa'ya bak.
Heh. <laughs>
<laughs>
Aferin Kübra.
Anne.
Nisa tam ortadan hadi.
Ne güçlü şu an ya.
Titremeyin.
Ben senden daha iyi.
Titreme. Nefesine. Naz. Apo'yu atar gibi at.
Oo, aferin İsa. Vallahi bravo ha. Aferin kız. Bravo. Gel. Tebrik ederim kuzum ya.
Nazi.
Ben bundan daha iyi atarım.
Helal. Vallahi bravo.
Ezik.
Abi Apo şurada bir temel açayım.
Heh.
Değil mi? Uçtun değil mi?
Okutuyorum.
Okut Apo. Evet, yeni Gasan mı oluyor? Kaz gö gömen kim oluyor?
Nereye bu kadar altı bin T L mi yüklediniz lan? sekiz bin.
Hadi Memo.
Ya iki iki ya geldi.
Evet. Aferin Memo. <laughs>
Ya Mehmet var. Ay çekeceğim, herkese göstermen lazım yani.
Yeni yeni işi.
<laughs>
Ya Mehmet mükemmeldin ya.
Nasıldım?
Harikaydın.
Bu arada G C B ehliyetim yok.
He. <laughs> Şimdi hangisine bineceksin?
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir sürü yeri sizin için gezdik, dolaştık.
He.
Saat bilmem ne altıya kadar buradaydık. Ya bir abone bir de like atmayı unutmayın lütfen ya.
Hı. <laughs> Hangisine bineceksin şimdi?
Buna.
Tamam. Emre.
Evet var biraz.
Sıram var.
Burası da olabilir.
Ha şöyle. Yavaştan.
Aferin Kübra. Lan çarpışma birbirimize.
<laughs>
Bu kola gibi yapmışlar ya.
Ne oldu be? He? Ne oldu?
Biliyorum. Nisa.
<laughs>
Nisa.
Hani Emre daha çıkamadı.
Hadi bakalım. Hayır hayır, kolay. Çıkabilirsiniz. Mehmet, nasıl geçti?
Ya aşktan karnım
Çok güzel eğlendik bugün.
Hı.
Öğleden sonra gelmemize rağmen yine bayağı güzeldi.
açtan midem bulanıyor.
Değil mi? Çok. Nasıl geçti Emre?
Pişmiş tavuk aldık. Çok güzel geçti.
Nasıl geçti? Eğlendin mi?
Evet.
Çok güzel bir gün değil mi?
Ama ben şurada tırmanırken şimdi bende en sonlarda yer yoktu. Olsaydı çıkacaktım.
Ama kalabalıktı değil mi? Çok her şeye binemedik.
Evet.
Bir dahaki geldiğimizde bineceğiz artık.
Arkadaşlar bir dahaki geldiğimizde
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Aa, evet arkadaşlar.
Çünkü burada her an kayıttayız.
Evet arkadaşlar başka zaman geldiğimizde hemen abone olup like atıyorsunuz.
Emre.
Evet.
Yoksa sizi burayı gezdirmiyoruz.
Emre. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.